O Altınordu Hazır Giyim Uygulama Merkezi'nde Halk Eğitim Ordu Halk Eğitim Merkezimizle birlikte ortak elimizdeki malzemelerle e, depremzede arkadaşlarımız için sabahlık, pijama takımı, işte şal, battaniye, bere takımı o tarz e, kıyafetler dikmeye çalışıyoruz. Bunlar e, belediyemizin yardımıyla birlikte depremzede arkadaşlarımıza teslim edilecek, oradaki oraya ulaştırılacak.
Altınordu Belediyesi'nin destekleriyle depremzede, depremzede kardeşlerimize, abilerimize, yavrularımıza burada e, ürünler dikiyoruz, kıyafetler dikiyoruz. E, polar, e, battaniye, eldiven, giysiler, pijamalar, eşofmanlar. Elimizden gelen her şeyi e, kursiyer arkadaşlar olarak yapmaktayız. Altınordu Belediyesi'nden Allah razı olsun. E, bizim de hayırlarımıza e, destek veriyor, yardımcı oluyor. Bir ekip depremzedelere gönderecekler e, onların aracılığıyla inşallah.
Altınordu Belediyesi, Halk Eğitim ve Ormek işbirliğiyle burada böyle bir proje başlatıldı. Ben de gönüllü olarak hocamla beraber buraya geldim. Deprem bir bölgede oldu ama acısı hepimizi sardı. Dolayısıyla e, kalbimiz orada, bedenimiz burada. Elimizden ne geliyorsa onu yapmaya çalışıyoruz. Profesyonel değiliz, amatörüz ama en iyisini yapmak için gayret gösteriyoruz. Oradaki herkeslere Rabbim ölenlere rahmet eylesin, yaralılara acil şifalar versin. Kalbimiz, gönlümüz onlarla beraber. Ee, ne yapıyoruz? Alt eşofman, eşofman takımları dikiyoruz şu anda polardan sıcak tutması için. Umarım onları sıcak tutar. Bunlar sıcak tutar mı bilmiyoruz ama sevgimizi koyup gönderiyoruz. İnşallah, inşallah ısınırlar.